Güzel bir pazar sabahından sizlere günaydın. Dün akşam bir şiir yazdım. O şiirimi okumak istiyorum sizlere. Bakayım beğenecek misiniz? Peşinden de bir şarkı söyleyeceğim bakayım. Beceri. Aslında ben Türk halk müziği söylüyorum da şarkı söylerken biraz zorlanıyorum. Belki anlıyorsunuzdur. Hiç düşünmediğim bir anda geldin aklıma. Kendi kendimi sorguladım. Sen öyle bir sevgi bıraktın ki bende. Ne unutmak mümkün, ne de gitmek çaresiz. Belki anılarıma merhem olurdun. Belki de anılarda kalırdın. Ya da hiç umursamayacak gibi çeker giderdin. Sanki filmlerden sahneler yaşadık seninle. Hatta sen farkında bile değildin. Yorgun kalbimin haykırışını en güzel gülüşünle karşıla beni derdin. Yorgun kalbimin haykırışını en güzel gülüşünle karşıla beni derdin. Söyleyemem derdimi kimseye, derman, derman olmasın diye. İnleyen şu kalbimin sesini ah, o yar, o yar duymasın diye. Sakladım göz yaşımı vefasız o yar, o yar görmesin diye. İnleyen şu kalbimin ah sesini o yar, o yar duymasın diye. İnleyen şu kalbimin Ah, sesini o yar, o yar duymasın diye. Hep birlikte barış içinde şu güzel dünyada yaşayalım. Savaşsız, güzel günler sizlerin olsun. Aydınlık, güzel bir pazar geçirin.